Çorum'da hakkında 39 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari hükümlü yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği ekiplerince hakkında yakalama kararı bulunanların yakalanmasına yönelik uygulama yapıldı. Denetimde hakkında hırsızlık ve dolandırıcılık suçlarından 39 yıl 2 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan BT yakalandı. Hükümlü emniyetteki işlemlerin ardından cezaevine gönderildi.
Bagajı da bir açıyor abi. Ne iş yapıyorsun?
Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince kentin farklı noktalarında yapılan uygulamalarda ise 2 ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Ruhsatsız silah bulundurma suçundan gözaltına alınan SA ve AG polis merkezine götürüldü.
Haklısınız efendim, bu Meram 5. Sokak 40 Taksim 4'teki konuyla ilgili müracaatçı şahıs, bayan şahıs ikametinde bulunmuyor. Eşi bulunuyor. Bayan şahıs da
Tamam abi, devam edelim.
Takip ettim ben. Uygun geçeceğim.